Allah'a şükretmek herkesin boynunun borcudur. Allah'a şükretmek herkesin boynunun borcudur. Bu ne demek? O zaman herkes Allah'a borçlu. Hani Cenab-ı Hak ayet-i kerimede hepiniz tabiri caizse fakirsiniz, Allah ganidir, zengindir diyor. O zaman herkes Allah'ın zenginliğinin önünde boyun bükmek zorunda, borçlu. Tabi şükür bahsi dinin içerisinde ayrı bir bahis olarak alınmalı. Çünkü Cenab-ı Hak o kadar çok şükretmekle alakalı Kur'an-ı Kerim'inde üzerinde durmuş ki 70 kusur yerde Allah'a şükretmekle alakalı ayetler var. O zaman Cenab-ı Hak şüküre o kadar çok ehemmiyet vermiş. Öyle ehemmiyet vermiş ki peygamberlerine dahi bu konuda Allah'a şükretmeleri için onlara dair tavsiyelerde bulunmuş. Ve Rabbim insanlara vermiş olduğu nimetlerin karşılığı olarak şükretmelerini, hamd etmelerini, kendisini zikretmelerini istemiş.